Evet, kayda da başladım. Bugün insan kaynakları yönetiminden önceki son dersimiz. İnsan kaynakları yönetimi ile ilgili zaten videomuz var. Yataklı tedavi kurumları işletmeciliği ile ilgili videomuz var. Sizler insan kaynakları yönetimini bugün beraber işleyeceğiz. Şöyle açayım. Ekranımı görüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Görebiliyor musunuz? Ceren, Eldeniz veya Fikriye.
Evet hocam, gözüküyor.
Görünüyor hocam.
Tamamdır. Evet. Arkadaşlar, insan kaynakları üretim faaliyetini doğrudan ya da dolaylı biçimde gerçekleştiren kişileri, yani sadece işçi sınıfı, sadece işte personel kısmı değil, yöneticilerin de dahil olduğu bir birim insan kaynakları dedim, yani tüm çalışanları içine alan bir yapı insan kaynakları, yani insan kaynakları müdürü falan derler ya. Evet, etkili ve verimli bir şekilde çalışmayı, bu sistemin faaliyetlerini ortaya koyduğumuz bir yapı insan kaynakları yönetimi. Peki sağlık için neden önemli? Yani özellikle arkadaşlar hizmet üretimi, maliyetler, ekip takım çalışması, ekip çalışması, istihdam sorunu, değil mi? Şu an işte kaç bin atama olacak, ne olacak, hepimiz böyle soru işaretleriyle işte buradan mezun oluyoruz artık. İkinci sınıfların son dersi mi? Evet. Değil mi? İkinci sınıfların son dersi. Çok üzüldüm. Evet. Sizleri özleyeceğiz arkadaşlar.
Biz de sizi hocam.
Evet. Şimdi 4C yaklaşımımız var arkadaşlar. Yeterlilik, bağlanma, uyum ve maliyet etkileri. Yeterlilik, personelin kurumunun etkili ve üretken üyesi olabilme derecesi. Uyum, bireysel amaçlarla kurumsal amaçlar arasındaki tutarlılık sağlama. Personelin kuruma karşı bağlılığı, sadakat arkadaşlar. Yani yaptığınız işte ya da yaptığınız bir süreçte ya da hayatınızın herhangi, ya siz belirli bir noktaya geldikten sonra, yani atandıktan sonra siz artık şöyle görülüyorsunuz. Yani 112 çalışanı, işte devlet hastanesinin çalışanı, yaptığınız her hareket, mesela üniformayla sigara içmenizi çok fazla desteklemiyoruz ya da gördüğümüzde hani uyarıyoruz. Yarın bir çocuk gördüğünde ya sağlık çalışanı sigara içiyor ya da işte falan. Bu tamamen sizin mesleğe olan bağlılığınızla alakalı ve maliyet.
Yani yeteri kadar bir maliyet sonucunda istenen hedefe ulaşılıyor. Yani işte devlet Bartın iline bilmem kaç milyon lira para gönderiyor ama dönüş nasıl? Evet, iki temel göstergemiz var. Bunlar personel devri ve personel devamsızlığı. Şimdi arkadaşlar yarın görev başladığınızda da göreceksiniz. Ayrılan personeller olacak. Yani bu diyelim bir kişi görevden ayrılır ayrılmaz hemen onun yerine birileri hızlıca dolduracak. Devlette iş devam eder. Yani işte iş şey yapmaz ama diğerlerinin üzerine arkadaşlar ne yapar? Bir iş yükü biner. Tamam mı? Yani personel devamsızlığı, işte işinin çıkması, erken ayrılması vesaire gibi durumlar işin devamsızlığına neden olur ve işi aksatmaz. Yani bir kardiyoloji doktoruna gittiğinizde de acil servise gittiğinizde şöyle bir şeyle karşılaşmak ister misiniz yani? İşte, şu an doktor yok, bir saat sonra gelecek. Acile gittiniz. Değil mi? Bunun gibi. Ya da bir şiddet olayı olduğunda, şimdi onlara başlayacağız arkadaşlar. Şimdi insan kaynakları alanında yaşanan gelişmeler ve sonuçları. Özellikle arkadaşlar insan kaynaklarında kabul gören ilkelerden bahsedeceğiz. İlke ne demek? İlke büyük ölçüde geçerliliği kabul edilen genelleştirme demektir arkadaşlar. Şurada birincisi liyakat, ikincisi işe girişte eşitlik ilkesi, güvence ilkesi, yansızlık ilkesi, halef yetiştirme. Evet, halef yetiştirme, biz bunu aslında hastanelerde falan sıkıntısını yaşıyoruz değil mi? Sizi staja veriyoruz. İşte sizi yetiştirmek yerine işte kendi özel işlerini yaptırmaya çalışan kişiler çıkıyor. Mesela 112'de bir dönem öğrenci geldi. Hocam bana kahve yap dediler. Dedim o şey yaptım, moralim bozuldu falan. İnsan yani siz oraya staja gittiğinizde sanki böyle siz sanki oranın personeli değil de işte oraya iş, işte çay kahve getirmek için ya da işte angarya işleri yapmak için ya da veriyor parayı, git diyor poğaça al gel diyor. Değil mi? Hala böyle ilkokul ya da lise, yani liselere de ilkokul çocuğuna da yapılması çok doğru değil de. Ne yazık ki bunlarla karşılaşabiliyoruz.
Ve geldik liyakat. Arkadaşlar işin niteliğine en uygun iş görenin seçilmesi. Yani adama göre iş değil, işe göre adam. Eşitlik ilkesi din, dil, ırk, cinsiyet, felsefe, mezhep herhangi bir ayrım yapmaksızın ayrıcalık verilmemesi. Geldik arkadaşlar güvence ilkesi. Şimdi sizler devletin memurusunuz. Doğru. Devlet size bir yetki verdi. Vatandaşa karşı sizi devlet korur. Eğer sizin bir hatanız varsa devlet bunun tazminatını kendi öder. Böyle bir sistem var. Şimdi artık doktorlarda sigorta, bu iş kazası ya da iş kazası diyorum işte görev ihmallerinden falan dolayı bir süreç başladı. Sizde de böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani yaptığınız işte bir aksama varsa ya da karşı tarafa bir maddi manevi zarar uğrattıysanız arkadaşlar sigorta şirketleri bunu karşılıyor ya da devlet bir noktada diyor ki ben seni uygun saatlerde çalıştırmışım ama sen görevini layıkıyla yerine getirememişsin. O zaman bu yükümlülüğü sen altına giriyorsun diyebiliyor. Evet, yansızlık özellikle arkadaşlar terfi, ücretlendirme, ödüllendirme ve cezalandırmada ayrım yapılmaması. Evet, halef yetiştirmeyi konuştuk. Özellikle arkadaşlar yani her işi ben yaparım, her işi benden geçer, her işi işte ben olmazsam olmaz, değil mi? Ben olmazsam bu daire çöker, ben olmazsam bu serviste hasta bakamazlar gibi bir düşüncedense kendinden gelecek, kendinden sonra gelenleri de yetiştirmek önemli. Evet, yönetimde kusursuzluk mümkün değildir arkadaşlar. Sürekli eğitim, sürekli gelişime açık olmamız, iyi bir hastane ortamı, iyi bir çalışma ortamı yöneticiler tarafından sağlanması. Yani yönetici, işte yönetim şekillerini işte konuştuk. Sadece emir veren, hiçbir iş yapmayan, sadece işi koordinasyon, monitör dediğimiz kişiler zaten ne yazık ki burada sıkıntıya sokabiliyor. Evet, ne gibi problemler var arkadaşlar? Şimdi küçülme. Bilinçli olarak, stratejik olarak nedir? Sayının azaltılması değil mi? Mesela bir ekonomik kriz olduğunda, bir şey olduğunda fabrikalar işte işçi çıkarmak yerine maaşınızı düşürelim falan gibi. Ya da işçi çıkartarak değil mi? Aynı işi bu sefer kalan kişilerden istemesi ne gibi yararları var? Maliyeti düşürür, karar sürecini hızlandırır, rakiplerin davranışlarına daha kısa sürede cevap verebilmek, haberleşmedeki bozulmaları azaltmak, güçlen verimliliği arttırmak, kişisel sorumlulukları daha kolay izlemek, daha az kişiyle daha çok. Peki ne gibi sakıncaları var? Peki stratejileri neler? Yer değiştirme, erken emeklilik, kademe azaltma, dış kaynaktan yararlanma değil mi? Mesela şu an devlet hastanelerinde görüyoruz. Radyoloji teknikeri alımı çok az. Çünkü niye? Dış kaynaktan bir alım yapılıyor. Daha düşük maliyetlerde olduğu söyleniyor. Küçülmenin ne gibi zararları, sakıncaları var? Bunları sizler işte küçülme ne olur? İstihdamda arkadaşlar bir azalmaya, işsizliğin artmasına neden olur. Peki personelin güçlendirmesi. Güçlendirmek arkadaşlar personeli yeterliliğini yükseltmek ve daha fazla sorumluluk ve olanak sağlama. Dışsal emir komuta zincirinin dışına çıkarak düşünmeye ve yargıda bulunmaya. Yani her şeyi patron söyledikten sonra, her şeyi başhekim söyledikten sonra siz hiçbir şekilde karar alamıyorsanız sizden güçlenme beklenemez. Yani siz risk alamıyorsanız, siz işte aldığınız eğitimi karşılığında bir karara varamıyorsanız bu ne yazık ki sizin güçlenmenize bir engeldir. Şimdi içsel güçlenme arkadaşlar personelin kişilik ve duygusal yapısını geliştirmesine anlamına gelir. Yeterlilik, deneyim, atılganlık, işte kazandırmayı hedef. Yani her şeyi ben yaparım diye içsel olarak da onu desteklemek, yöneticilerin desteklemesi gerekir. Gücün artması demektir arkadaşlar amacımız. Kurumsal işleyişle ilgili olarak bir yanılsamadır. Gerçek güç personelin kurumuna bağlılığıdır. Az önceki bahsettiğim olay. Yani bağlı olacağız kurumumuza. Yaptığımız her işte artık kim sorumlu olacak? Ya da devlet hastanesi çalışanı. Yarın A kişisinin yaptığını B kişisi üzerinden de gidecek. Ya da üniformanızdan gidecek, değil mi? Evet. Özellikle arkadaşlar kurumsal işleyişte sır ve gizli bilgi ne yazık ki çok fazla görüyoruz. Çocuğu alıyor, direkt fotoğrafını çekiyor işte. Ya da resmi bir evrağı dışarıya sızdırıyor, kurumda olan bir evrağı. Bunlar arkadaşlar kurumsal işleyişle ilgili büyük suçlardır. Bakın, hasta, yeni doğan bir çocuk ya da hasta. Hastayı taşıyorsunuz. O ara işte sosyal medyada güzel story atacağım diye hastanın ya da o çocuğun anası babası görmeden, anasının babasının izni olmadan, kendisinin izni olmadan öyle bir fotoğraf paylaşmanız Gizli olan bir şeyi açığa vurmanız ne yazık ki. Evet, işe ilişkin bilgi ve becerilerini kazanıp gittiğinizde, yani göreve başladığınızda arkadaşlar size hizmet içi eğitimler verilecek. Bundan içerisinde işte önemli karar alabilme hakkı, işte kurumsal olarak performansa dayalı bir ödül sistemi olur büyük ihtimal. Yani ne kadar kaliteli çalışırsanız o kadar daha ödüller alacaksınızdır. Evet, şimdi kurumsal koşulları inceledik, yetki ve güç aktarımını yaptık ve sonuçları değerlendirdik. Bu bir döngüdür arkadaşlar. Hepiniz hastanelerinizi kurdunuz. İşte yöneticilerde ne gibi özellikler olması gerektiğini, personelin neler yapması gerektiğini, kimlerden oluşması gerektiğini falan yazdınız. Peki, açık bir iletişimi olması lazım diye konuştuk hep, değil mi? İşte en üstten en alta kadar personele güven vermeli, inisiyatif ve sorumluluk alabilmeli, başarıyı esas almalı. Yani bugün mesela üniversitemizde çok güzel bir uygulamaya geçildi. O performans, yani iş yükü, yani performansa geçildi derken şöyle bir iş yükü çizelgesi çıkardık. Kimin iş yükü fazla? Yani ders, şu kadar derse giriyorsan bu kadar iş yükün var demektir. Şu kadar öğrenciye danışmanlık yapıyorsan bu kadar iş yükün var. İşte komisyon üyelikleri, girdiğiniz ders sayısı, uygulama, kurum, bunların hepsi nedir? Başarıyı esas alan. Kim çalışıyor? Kim bu kuruma emek veriyor? Bunu belirlemek. Bu çok güzel bir uygulama. Bugün onun üzerine çalıştım hep. Üzerine de böyle bir sunum denk geldi arkadaşlar. Yani dersimiz de buna denk geldi. Olumlu ve işbirliğini özendiren bir iş ortamı da önemli. Geldik. Ne yazık ki istemediğimiz, olmasını hiçbir şekilde tasvip etmediğimiz cinsel taciz. En maliyetli ve insani bir sorun arkadaşlar. Yani cinsel tacize yol açan, yani ya bunda ne var dediğimiz şeyler bile cinsel tacize giriyor arkadaşlar. İşte özel sorular, sözler, davet edici bakışlar, kaş göz, el işaretleri, dışarı çıkma teklifleri, telefonla aramalar. Biliyorsunuz hepimiz artık WhatsApp gruplarındayız. Göreve başlar başlamaz bir WhatsApp grubuna ekleniyoruz, değil mi? Yani bunun gibi işte numaranız var. Siz istemeseniz bile ne yazık ki karşı tarafta artık numaranız olmuş oluyor. Başka bir kişiye hafifçe dokunması, elle temas, karşıdakinin onayı olmadan bir temas, tecavüz veya da tecavüze yeltenme zaten. Bunun gibi arkadaşlar bunlar cinsel tacize Açar ve büyük bir iş gücü kaybıdır. Büyük bir psikolojik sorunlara neden olabilir. Evet, teşekkürler arkadaşlar. Benim böyle biraz hızlı anlattım. Sohbete bakacağım. Biri bir şey yazmış herhalde. Yani, evet hocam demiş. Evet, gençler. Şöyle kaydı da durdurayım.